Şimdi sevgili chatim, <coughs> benim gönül dostlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim. Şimdi dün Manifest ya bir konser yapmış. Bu son zamanlarda popüler olan şarkı grubu Manifest. Bunlar 5 kişi değil miydi ya? Bunlar 6 kişi mi?
Şarkı grubu ne?
Şarkı grubu işte, çıkıp şarkı markı bir şeyler söylüyorlar.
Türkücüler.
Türkücüler, sazcılar, popçular işte falan filan. Bunlar 6 kişi mi? Ben 5 zannediyordum. Şu kız bende hiç yoktu mesela. İlk defa gördüm bunu. Hiç. Neyse varmış. Sonuçta bize ne amına koyayım, kim varsa var. Neyse bu hanımlar dün gece bir konser veriyorlar. Konser nerede? Nerede abicim? Bu o artı 18, artı 18 deyince şöyle yani, içeride swinger partisi yok. Ama alkollü konser olduğu için içeriye 18 yaşından küçükler alınmıyor. Alkollü olduğu için 18 yaşından büyükler bu alana girebiliyor. 18 yaşından büyükler bunları izleyebiliyor. O alanda bulunabiliyor. Bir konser vermişler. Şöyle birkaç konser görüntüsünü gösterelim. Sosyal medyada gündem olan. Bir veya bir yudum su için yalvarana kadar.
<laughs>
Twerk işi. İşte ne bileyim öyle bir şey atmış. Öyle. İşte ya da mesela yine göt sallamaya geldik kardeşim.
Ben direkt konser sevmiyorum ya. <laughs> Oley be diyen var, duydun mu onu?
İşte böyle bir konser yapılıyor arkadaşlar. Konser biraz böyle olunca işte ne bileyim biraz daha hani görece işte sahne kıyafetleri, biraz yakın fiziki olarak yakın danslar falan filan zarttırı zurttırı. İnsanların, Türkiye'de yaşıyoruz, tepkisini çekiyor. İnsanların tepkisini çekmesiyle beraber şaşırtmayacağı şekilde, yani maalesef şaşırtmayacağı şekilde devletin de tepkisini çekiyor ki nedenini asla anlamadığımız şekilde bakacağız birazdan nedenini. İnfial yaratan görüntüler diye bunlar paylaşılıyor.
Geçtiğimiz günlerde yine bu tarz olaylarla gündeme gelen Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral Bey bir tweet atıyor. Şu şekilde bu kızların fotoğrafını koyuyor. İşte böyle blurlamış bir de kızların bacağını, macağını, omzunu, işte ne bileyim iman tahtasını falan blurluyor onu da yani. Yani anlarsınız ya, bunları görmeyin. Bunları görürseniz çünkü arkadaşlar hemen her an ahlakınız bozulabilir. Mesela ben şu an normal insanım. Ama şu bak omzu şurayı gördüğüm an bir anda ahlakım bozulur. İman tahtası ne? İman tahtası burası işte. Buna iman tahtası deniyor dostum buraya.
Kanka bir şey diyeceğim bak, soldan ikincinin iman tahtasına blur konmamış.
Ha. Aa, bir an elim ayağım bak ben bir fenalaşmaya başlıyorum. Saçları açık ama bunların.
Yeter ha.
Kanka Oktay Saral saçları blurlamamış. Hayrola ya?
Oho!
Bir dakika, CHP'lileşiyor muyuz? Ne oluyor? Biz bu hükümete bunun için mi oy verdik kardeşim? <laughs> Yeter artık. Neyse, işin şakası bir tarafa, bir tweet atıyor. Çirkin de bir tweet açıkçası. Manifest grubu denen bu ahlaksız, edepsiz, hayasız, zebani kılıklı yaratıklar. Şimdi benim bildiğim bu arada zebani kılıklı yaratık demek suç da. Yani orada bir kovuşturma, soruşturma şikayeti olacak mı? Orası ayrı bir konu. Onu bilahare konuşuruz artık. Bir daha bu teşhirciliği yapamayacak şekilde haklarında işlem yapılmalıdır. Ne yapacaksın mesela? Bir daha bu rezilliği yapamayacak şekilde dağlayacak mısın? Hani ne yaptı? Tutuklanacak mı ya da tutuklandınız. Neden? Ya işte sahnede bizim hoşumuza gitmeyecek şekilde dans ettiğiniz için ya da bizim hoşumuza gitmeyecek şekilde giyindiğiniz için. Bak arkadaşlar, şunu öncelikle konuşalım. Za bu arada bağırtmışız kardeşim, neyse. <laughs> Şunu bence bir konuşmak lazım. Şimdi bir taraftan şöyle bir cevap geliyor buna. Ya ama ki yaptıkları işte hoşuma gitmedi ya da giyimleri çok açık ya da işte şarkıları bok gibi ya da abi işte bu kızlar şey diye çıktı piyasaya. Abi kadın bedenini metalaştırmayın. Kadınlarla ilgili şarkı yapan, kadın çıplaklığıyla ilgili şarkı yapan rapçileri dinlemeyin falan diye çıktılar. Şimdi ne yapıyorlar falan. Bak bu eleştirileri sabaha kadar yapın istiyorsanız. Hiç umurumda değil. Yani kimsenin de manifest sevenleri dışında falan da kimsenin umurunda olduğunu düşünmüyorum ki açıkçası ya ben de fikrimi söyleyeyim. Ben de bu grubun çok iyi iş yaptığını düşünmüyorum. Yani çok tabii basit iş yapıyorlar.
Aa!
Abi, ya basit iş bu iş. İşte daha çok konuşulsun, reklam olsun. Belli yani. Erliğin bununla alakalı hatta bir tane videosu vardı ya. Kime yapmıştı? Kim için yapmıştı?
Yani kadın bedeninin, kadın vücudunun bu alanda, bu sektörde nasıl kullanıldığına dair Gülşen'le alakalı değildi ya. Yani Gülşen'le alakalı. Evet, o videoya bakabilirsiniz. Yani müzik piyasasının bunu nasıl kullandığını anlatıyor. Benim de bu yüzden hoşuma gitmiyor. Ama şimdi bir vatandaşın, topluluğun ya da kişilerin eleştirmesi var, beğenmemesi var, hoşuna gitmemesi var, karşı çıkması var. Bir de devletten Cumhurbaşkanı başdanışmanı gibi bir kişinin gelip çıkıp devlet şöyle yapmalı diyerekten devlet eliyle bu özgürlüğü kısıtlaması var. Bunların ikisi ayrı meseleler. Mesele eleştirmekse, mesele hoş bulmaksa tabii ki herkes bunda özgür. Sabahlara kadar eleştirin. Ya da manifest şey başlatın. Ne diyor? Boykot manifest falan yapın abi. Yani istiyorsanız. Dileyen varsa yapsın. Ama devlet gelip biz bir şey yapmalıyız. Neden işte kızlar bizim hoşumuza gitmeyecek şekilde işler yapmış falan diye gelince bu komik oluyor. Bence. <coughs> Ve saçma oluyor. Yasaklayalım abi. Niye? Çocuklara kötü örnek. Ya bunun sonu yok abicim. Beni yasaklarsın, sigara içiyorum, çocuklara kötü örnek. Ötekini yasaklarsın, aa videosunda küfür etmiş, çocuklara kötü örnek. Berikini yasaklarsın, aa şort giymiş, bilmem neresi gözüküyor, kötü örnek falan. Bunun bir sonu yok. Bunun bir sonu yok. Mesela soruşturma başlatılmış haklarında. Nerede o? Hayasızca hareketler ve teşhircilik suçlarından resen soruşturma başlatılmış. Mesela yanlış bilmiyorsam avukat arkadaşlar daha doğrusunu bilirler, düzeltsinler beni. Teşhircilik meselesinde şey lazım abi. Yani cinsel ilişki lazım bayağı. Ya nasıl teşhircilik? Onu da anlamadım. Ne yapmışlar? Vajinalarını sahnede açıp şap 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 oraya mı vurmuş? Ne olmuş abi içeride yani?
Hayasızca hareket ne oluyor?
Hayasız hareket birbirlerine nasıl değerler?
Ha.
İşte yani.
Ben bugün yayında hayasızca hareketler sergileyeceğim.
Olur. Ne gibi mesela örnek verir misin?
Bugün de yarın senin yayınında sana hayasızca hareketler sergileyeceğim ben. Geleceğim saçına falan dokunacağım.
Vallahi merakla bekliyorum. Bu açlıkla bekliyorum kardeşim. Hadi bakalım inşallah.
Ne diyorsun ya?
Tabii tabii tabii.
Antalya bilet.
<laughs> Ondan sonra benim bir tutulduğum açıklama daha Fulya Hanım'ın açıklaması oldu. Biliyorsunuz Habertürk spikeri Fulya Hanım nerede? Burada. Gelin bakalım Fulya Hanım. Mesela şimdi neden tepki gösterdiğimi de burada açıklayacağım. Çocuklara iyi örnek olacak insanlara ihtiyacımız var. Olun o zaman. Mesela çocuklara nasıl iyi örnek olunuyor Fulya Hanım? Çocuklara işte iktidarın paralı, mayışlı çalışanı olarak mı? CNN pardon, CNN. Mayışlı çalışan olarak mı iyi örnek olunuyor? Çocuklara ülkeyi direkt yakından ilgilendiren konularda sırf siyasetçiler kızar diye ağzını açmayıp karşında 20 yaşında genç kızları bulup üstlerine saldırınca mı iyi örnek olunuyor? Ya mesela ben burada bir açıkçası tutarsızlık görüyorum.
Yani mesela Fulya Hanım çocukların geleceğini, işte bunlar millete kötü örnek oluyor ya, milletimize zarar verme kısmını düşünüp konuşabiliyorsa Fulya Hanım Apo meselesinde de buyurun konuşalım. Ya da ülkede kötü giden şeyler hakkında ben ağzınızdan bir kere daha konuştuğunuzu görmedim. Bir kere daha konuş. Bir kere ya, bir kere. Bir kere konuşmaz mı ya insan? Hükümetin politikalarına karşı bir kere bir şey diyebildiniz mi? Ben denk gelmedim, diyemediniz. E ama işte arkada savunması olmayan çoluğu çocuğu gördün mü estir. Ya çoluk çocuk da değil de anlayın işte demek istediğimi. Hayran kitlesi çocuklardan oluşan. Ha bir de şunu söylemem gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum ama toplumumuzun çoğu böyle düşünmüyor. Bunun da farkındayım. Ama tepki görmemek için bunu da gizlemeyeceğim. Abi bence insanlar kimsenin çocuğuna iyi örnek olmak zorunda değil ya. Yani ama işte bunları küçük kızlar dinliyor. Abi o zaman aileleri dinletmesin. Yani ben böyle düşünüyorum.
Ya da bu konsere gitmesinler kanka amına koyayım ya.
Dinlemeyelim abi. Ya zaten konsere zaten gitmesinler de.
Ha tamam.
Baktın manifestin şarkıları zararlı işte. Hani çocuklara zarar veriyor. Dinletmeyin abi. Bir ton adam öldürme anlatan şarkılar var, tamam mı? Şaka değil. Gittim gırtlağını kestim, kanı yere aktı, bilmem nerede şöyle. Bunları dinletiyor musun çocuğuna? Dinletmiyorsun. Niye? O çocuk kötü etkilenecek. Sen diyorsan ki ya bu çocuk bundan da kötü etkilenecek. Abi de ailenin sorumluluğu, dinletmeyeceksin. Çocuk dinlemiyor ama beni diyorsan da o bence manifestin <laughs> problemi değil. Yani senin çocuğunun seni dinlememesi. <clears throat> Allah kimseyi evladıyla sınamasın. Hani böyle bedavadan konuşuyoruz, başımıza gelmesin de. O da artık biraz ailenin problemi yani. Ben böyle düşünüyorum. Ne alaka olmak zorunda, senin çocuğun olduğunda edepsiz bir toplum içinde büyümesini mi istersin? Çocuğuma edepli bir alan yaratırım abi. Edepsiz toplum. Bir de abi bir şey söyleyeceğim.
Ya
Hani edepsiz amına koyayım. Kul hakkı ülkenin her yerinde yeniyor. Toplum hiç sıkıntı yok. Değil mi? Açıktan yeniyor, sıkıntı yok. Siyasetçiler milletin gözünün içine bakarak bunu yapıyor, sıkıntı yok. Şu hanımefendinin göbeği gözüktü diye mi edepsiz oluyoruz bir anda?
koca memleketin edebini bir tane manifest konseri bozuyorsa sikeyim öyle edebi kanka ya.
O zaman biz yani biz yarrağı yemişiz zaten aga, manifest götünü salladı diye ülke batacaksa biz zaten siki tutmuşuz, çok <laughs> özür dilerim ama. <clears throat> Hayır bir de bak şunu da diyorum. Sen diyorsun ya çocuğun buna mı maruz kalsın? Çocuğum buna maruz kalsın istemiyorsam çocuğuma bunu izletmem. Çocuğuma bunu göstermem. Çocuğuma bunu yasaklarım. Derim ki bunu izlemeyeceksin. Gitti bitti. Ha gizli gizli izler, şöyle yapar böyle yapar. Neyse demiş ki hayran kitlesi çocuklardan oluşan manifest grubu da görünen o ki Batı özentisi genç kızlardan oluşan bir grup.
Bu arada bence Batı özentisinden çok biraz daha Kore özentisi gibi ya. Bu Kore'nin son zamanlarda patlayan böyle çok toplu grupları var ya, özellikle mesela Türk kızları da bayağı aslında bizim ufak kardeşler de bayağı meraklı dinliyor ediyor falan. İşte oraya biraz daha özenti gibi. Ya bilmiyorum, sektöre de çok hakim değilim ama bana öyle geldi. K-pop özentisi gibi biraz daha. Neyse boş olabilir. Bence de boş. Manifest de boş diye <laughs> haklarında niye soruşturma açılıyor abi? Bence de boş. Bence de yani ne müzikleri güzel, ne performansları güzel de hani boş diye niye bunlara soruşturma açıyoruz biz? Tamam, boşsa evet boş diyelim. Dinlemeyelim. Kim bunlar? Sanat nerede? O konserdeki halleri, tavırları korkunç demiş Fulya Hanım da.
E kanka buna bu kadar laf ediyorlar. Daha bir ay olmadı. Jennifer Lopez'i getirdiler Türkiye'ye. Getirme o zaman.
Vallahi bunu okey tamam getirmeyelim diyebilirler. Ben o yüzden tehlikeli buluyorum bu cümleyi ya. Bunu <laughs> kanka bak yok bunu <laughs> bu cümleyi şeyde de gördüm.
Tamam, geri aldım lafımı valla. Ben yokum.
Sosyal medyada işte ne bileyim Jennifer Lopez örneği verilmiş, işte Rihanna örneği verilmiş falan. Oradan şey kolu gelebilir. E tamam onları da getirmeyelim o zaman cevabı gelebilir yani.
Geri al.
Bunu Erli'yi falan da paylaşmışlar bak. Bir yerde. Ya Erli'yi direkt hedef göstermişler. Erlik isimli gerizekalı olduğu düşünülen yayıncı, ya Erlik elini cebine alsa yanlışlıkla sizden 15 tane çıkarır amına koyayım ya. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral'ın Teşhirci Manifest grubuna dair yaptığı açıklama üzerine boş konuştu yazmışlar. Hedef gösterme işi de başlamış yani.
<laughs>
6 dakika 40 saniye paylaşmış bir de.
Abi ben
Abi sizden herhangi birinin bunu dinleyeceğini hiç zannetmiyorum ya. Ya sen nasıl sağcısın amık <laughs> demiş bir tanesi de. Erlik gayet iyi konuştu bu konuda. Ben de tam o kısma da geleceğim şimdi. Onu zaten Oktay Bey'in tweetinin altına da yazdım ben. Terör örgütü liderlerinin reklamını yapanlarla, sokaklarda elinde silahla terör estirenlerle, devlet verilerini çalıp milletin hayalleriyle oynayanlarla ilgilenin 20 yaşındaki kızlara tarzını beğenmiyorsun diye şunları yazarken utanmadınız mı? Şimdi bunu yazma sebebim bazı arkadaşlar da alakasız bulmuş. Ya şey diyen olmuş. Ya ne alakası var? O yanlış da bu da yanlış falan diye. Artık neyse yanlış olan bilmiyorum ama. Abi mesele şey değil. Aman alakasız bir konu bulalım da hükümete laf sokalım falan değil. Bak mesele şu. Bu adam Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı. Tabii ki devleti direkt olarak temsil etmiyor ama ve lakin Türk halkının çoğu şu tweet'e baktım ha devlet diyerekten bakıyor. İster kabul edin ister kabul etmeyin.
Milletin bakışı bu. Üzerine bir de soruşturma, yani hukuk harekete geçip bu alanda bir soruşturma kovuşturma yürütünce direkt olarak devlet böyle yapıyor olarak bakıyor insanlar. Şimdi devlet böyle yapıyorsa baba benim bugün bak bugün tam şu an biz manifest konuştuğumuz anda 50 bin tane problemimiz var. Oktay, halkımıza soralım. Oktay Saral manifestin donuyla mı ilgilensin? Terör örgütünü sokakta istedikleri gibi övüp Apo'nun bayrağını sallayanlarla mı? Oktay Saral Bey <clears throat> ülkenin hukuk politikalarıyla mı mesela yani ilgilensin? Manifestin jartiyeriyle mi? Oktay Saral Bey halkın kanayan yarası ekonomiyle mi ilgilensin? Şu kızın twerk atmasıyla mı? Gibi gibi gibi, bak bu listeyi daha da uzatırsın. Yani ülkedeki problemleri diz böyle alt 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 alta. Bizim konuşmamız gereken bambaşka 50 tane problem var ya. Yani narko terör örgütünün liderinin fotoğrafları bu ülkenin başkentinde serbestçe gezdiriliyor. Bu medyada görülüyor. Çocuk bundan kötü etkilenmiyor. He mi? Yani iddia bu. Çünkü izin veriliyor buna. Ben izin vermiyorum üstad. Devlet izin veriyor. Ondan etkilenmez kötü de bundan etkilenebilir abi ya. Bu sıkıntı falan. Bu noktada mıyız yani gerçekten? Bir bu. İkincisi mesela bu sürecin sonunda beklenti nedir? Biz manifeste soruşturma açtık. Soruşturma ilerledi. Hatta davaya dönüştü soruşturma. Tamam, yargılandılar. Tamam Hani beklenti ne? <laughs> Harbiden tam olarak arayış nedir yani? Arayış nedir burada? Manifest müzik hayatını mı bitirsin? Manifest çarşafa kapanıp öyle mi yapsın? Bırak abicim, sana ne ya? Bak izlemeyelim. Arkadaşlar benim hoşuma gitmiyor diyorsanız benim de gitmiyor. İzlemeyelim. Konserine gitmeyelim. Spotify'dan şarkılarını dinlemeyelim. İşte ne bileyim sağdan soldan takip etme. Gitti bitti hocam. Bu kadar basit. Yani o zaman çocuklar YouTube'dan Shakira izliyor. Shakira götünü sallıyor. YouTube kapatılsın. Twitter'da millet porno paylaşıyor. Ya çocuklar izlerse Twitter kapatılsın.
Ya ben bir de Batı özentisi kısmını çok anlayamadım.
Instagram'da
Özür dilerim, lafını böldüm kardeşim de.
ya işte kötülemek denildiğimiz nereye yapıştıracağım?
Kanka, oryantal kültürü var bizde.
Batı özentisi.
Senelerdir dansöz kültürümüz var.
Tabii. Ya bizde zenne diye bir şey var ya kardeşim. Açtırmayın ağzımı şimdi benim.
Onu diyorum işte.
Jaws bu arada 4000 kişiyle bizi raidlemiş. Jaws'tan gelen agalar hepiniz hoş geldiniz. Canımsınız, baş tacısınız. Allah razı olsun. Yani maalesef evet bizim de geçmişimizde bu tarz eğlenceler var. Millet bunlarla eğlenmiş. Ha, yasaklandığı dönemler olmuş, serbest bırakıldığı dönemler olmuş ama var mı? Var abicim, yer bulmuş yani. Ki yani velev ki bulmasın kanka ya. Of.
Sahne gösterisi, beğenmiyorsan izleme amına.
Anlatamıyoruz maalesef. Millet mesela millet şey kısmında ben yorumlara falan baktım. Gel bak yorumlara beraber bakalım. Bahadır AKAP mehap ne derseniz okeyiz de manifeste savunma bize proje olduğu ne kadar belli. PR'le büyütülmüş şu grubu savunma. Mesela konuyla hiçbir alakası yok. Ben burada manifest savunmuyorum. Ben burada birilerinin çıkıp sahnede biz dans edip şarkı söyleyeceğiz deme özgürlüğünü savunmaya çalışıyorum. Mesele manifest değil. Manifestin PR'ı değil. Manifest dünyanın en kötü grubu da olabilir. Manifest dünyanın en rezil grubu da olabilir. Bak işin orasında değilim. Ki iyi olduklarını falan da düşünmüyorum. Bunu da belirttim. Hani o samimi fikrimi söyledim. Manifest gibi bir İsrail projesini. Bize bakalım başka ne yazmış agalar. O zaman bu kızlar da kadınlar obje diye ağlamayacak. Çünkü kadınları objeleştiren kendileri. Mesela Enes bir şeye sinirlenmiş. Ya diyorlar işte kadınları objeleştirmeyin diyor bu grup ama kendileri hani böyle hareketler sergiliyorlar diyor. Mesela benim dediğimle yine alakası yok. Abicim ben soruşturma hukuk tarafından konuşuyorum. Sen diyorsun ki bunlar kadınları objeleştirmeyin dedi, objeleştiler. O zaman eleştir bunları. O zaman bunları takip etme. O zaman bunları dinleme. Mesele bu değil ki. Mesele bunlara devlet eliyle bir şekilde harekete geçilmesi. Bugün desinler ki soruşturma kapatıldı şu bu. Sonra hep beraber eğer bir şey eleştirecek bir şey varsa buluyorsanız beraber yine eleştirelim. Biz şeyi çok ayıramıyoruz. Yani birini abi hoşumuza gitmedi tamam Allah belasını versin asılsın kesilsin devlet soruşturma açsın dememiz lazım. Abi yok demem falan lazım değil. Bırak eleştir ama devlet de salsın abi yani. Ben böyle düşünüyorum en azından. Bu ne demiş? Yahu siler ne kadar ahlaksızları savunuyordunuz. Kıçını açıyorlar. Erdoğan Kur'an'ı okutuyor.
Kanka siktir et okuma ya.
Dur dur dur. Erdoğan Kur'an'ı okutuyor. Erdoğan suçlu ne? Utanmaz insanlarsınız. Senin ahlak diye bir şey var. Edep diye bir şey var. Ben Rusya'da 10 yıl kaldım. Bizim ülkemizde çıplaklık kadar orada görmedim. Sen neyi savunuyorsun?
Bir sikim anladıysam piçim ya.
Bence Rusya'da çıplaklığı görünce aklını yitirmiş. Bu Naruto'nun bir tane şeyi vardı.
Evet.
Rünü vardı bu. Neydi ya? Kadına dönüşüyordu ya. Chatten şimdi söylerler adını. Kadına dönüşüyordu ya. Abi öyle hani onun etkisi oluyordu. Milletin burnu falan kanıyordu böyle. Harem no jutsu. Harem no jutsu yiyince böyle burun kanıyor, gözler böyle falan oluyorsun ya. Bu dayıya ondan olmuş bence. Sonra konuşamamaya başlamış.